Kursiyerimiz Emre aracımıza bindi şu anda. Sınava başlamak için hazır. Evet Emre, şimdi ne yapıyoruz? Araca bindiğimiz zaman ilk önce emniyet kemeri takıyoruz.
Hocam ilk önce emniyet kemerini takıyoruz.
Takalım emniyet kemerimizi. Emniyet kemeri önemli arkadaşlar. Herhangi bir çarpma anında, kaza anında bizi ölüm ve yaralanmalara karşı koruyor. Emniyet kemeri taktıktan sonra araç tanıtımı yapacağız. Ve aracın bütün sistemlerini, aydınlatma sistemini ve göstergeleri söylememiz, bilmemiz gerekiyor. Şimdi Emre bize kısa farları göstersin.
Hocam kısa farlarımız bu şekilde.
Evet. Kısa farları açtık. Şimdi uzun far açalım.
Uzun farlarımız kol aşağı itince hocam uzun far oluyor. Yukarı çekince kısa far oluyor hocam.
Evet, güzel. Şimdi kısa farları kapatalım. Aracımız 1830 Ford Cargo çarpmalı vites. Az sonra çarpmalarda göstereceğiz vites geçiş sisteminde. Diğer göstergelerimizdeler. Solda 3 tane göstergemiz var bak.
Hava saati hocam bunlar.
3 tanesi hava saat diyoruz.
Evet hocam.
Devam ediyoruz göstergelerden.
Hocam hava saati, kilometre saati hocam.
Evet.
Devir saati.
Motor devir dersek daha güzel olur. Motor devir saati.
Motor devir saati hocam.
Evet. Diğer göstergelerden devam edelim.
Hararet saati hocam üzerindeki.
Hararet.
Yağ saatimiz. En altta da hocam benzin saatimiz var.
Evet, yakıt. Benzin değil de yakıt dersek daha güzel olur.
Yakıt saatimiz hocam.
Dizel araç olduğu için. Yani demek ki sağdakilerde hararet, yağ basıncı ve yakıt göstergeleri. Devam ediyoruz. Sinyal kolumuz sol tarafta. Silecek kolumuz sağ tarafta.
Silecek kolumuz bu tarafta hocam.
Evet. Ayna ayar düğmemiz hangisi?
Ayna ayar düğmemiz bu şekilde hocam.
Evet.
Kendimize göre araç ayarlarını araca bindiğimiz zaman ayarlarımızı yapıyoruz.
Aynamızı ayarlıyoruz. Güzel. Devam et.
Evet hocam.
Dörtlü sinyal flaşörümüz.
Dörtlü sinyal flaşörümüz hocam.
Dörtlü sinyal.
Camlarımız hocam.
Evet. Sağ ve sol camlar.
Sağ ve sol camlarımız, fan düğmelerimiz hocam.
Evet. Kalorifer sistemimiz.
Ve kalorifer setimiz, Webastomuz hocam.
Webastomuz. Evet. Şimdi aracımızın vites şeması arkadaşlar. Vites çarpmalı vites olduğunu söylemiştik. Vites şemamız burada. 4 ağır 4 seri vitesimiz var. Bir de geri olmak üzere arkadaşlar. Toplamda 9 vites. 8 ileri 1 geri. Vitesimiz çarpma vites olduğu için iki şanzıman var arkadaşlar. 1, 2, 3, 4'ü kullanmak için sol taraftaki şanzımanı kullanıyoruz. Yani sola çarpıyoruz vitesi. 1, 2, 3, 4'te çalışıyor. Sağa çarptığımızda da 5, 6, 7, 8'de kullanıyoruz vitesimizi. Şimdi aracımız tanıtımını yaptık. İç aydınlatmamız üst tarafta. İç aydınlatmayı da soracaklar bize.
Şöyle hocam iç aydınlatmamız var.
Evet, iç aydınlatmamız yukarıda. İç aydınlatmayı söyledikten sonra evet, takografımız orada.
Takarofumuz var hocam.
Kursiyerimize başla denildiğinde komisyon tarafından, sınav komisyonu tarafından kursiyerimiz başlayacak. Şimdi vitesleri tarif ediyoruz. Arkadaşım bize yardımcı oluyor Emre.